Tabii İstanbul'daki bir başka konu, bir başka konu deprem konusu olacak. Ee, tıpkı e, yerel seçimleri bir terör oylamasına, bir terör referandumuna dönüştürme, dönüştürdükleri gibi İstanbul'da da bir deprem kampanyası yapıyorlar. Ee, diyorlar ki biz bu şehri size yeniden inşa edeceğiz. Çok güvenli bir kent yapacağız. Tapularınızı vereceğiz. Size hibe programından destek vereceğiz. Kredi satıyorlar yani aslında anlayacağınız e, üzere. Fakat baktığınız zaman çok ilginç bir durum var. Peki kim yapacak kardeşim bunu İstanbul'da? Soru bu. İstanbul'un Çevre ve Şehircilik İl Müdürü. O kim? Hacı Mehmet Güner. Çok güzel. Peki Hacı Mehmet Güner kim? Meğerse Hacı Mehmet Güner bin dört yüz kişiye mezar olan Ebrar sitesine ruhsat veren dönemin il müdürüymüş. İyi mi? Yani olabilir mi böyle bir şey? Olmuş işte. Olmuşu var, haberini yapıyoruz. Yani İstanbul'da bu kentsel dönüş, dönüşümü e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, e, Sayın Özhaseki'nin tüm boyutlarıyla vatandaşa vaat ettiği ve anlattığı bu dönüşümü gerçekleştirecek kişi Çevre ve Şehircilik İl Müdürü. Kim o kişi? Hacı Mehmet Güner. Peki Hacı Mehmet Güner kim? Ebrar sitesinde deprem döneminde bin dört yüz kişiye mezar olan o inşaatın K blokuna ilişkin bilirkişi raporunu veren isim. Nasıl olacak o iş? Yani nasıl olacak o iş bilmiyorum ki ama halkımız tabii İstanbul seçmeni e, bence etkileniyor yani e, bu deprem şeyinden, stratejisinden e, ve bu sunumlardan. Bilmiyorum, yani çok ilginç bir yerel seçim e, kampanyası izleyeceğiz ve çok ilginç bir, e, gerçekten son derece gergin bir yerel seçim kampanyası izleyeceğiz. Benim e, anladığım bu. Benim anladığım bu. Hem gazeteciler açısından hem aday adayları açısından çok sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Mart'a kadar Allah hepimize e, yani ne versin? <laughs> Akıl fikir mi versin, akıl sağlığı mı versin, ne versin, böyle bir şey versin işte. Gelelim bugünün popüler konularına. Bugün iki tane çok önemli popüler konu var. Bunlardan biri, madem bahis falan da konuştuk, futbol konuştuk, Fatih Terim transferi çok önemli bir konu. Fatih Terim transferi ve haberi de patlatan aslında geçtiğimiz günlerde yayınımıza aldığımız bence çok başarılı ve genç bir gazeteci olan Yağız Sabuncuoğlu oldu. Sports Digitale isimli YouTube kanalı, internet sitesinin kurucusu. S-Sport'ta aynı zamanda radyoda yorumculuk yapan e, spor gazetecisi Yağız Sabuncuoğlu bugün dedi ki Fatih Terim Panatya, Panati, Panathinaikos'a gidiyor. Selanik'teyim malumunuzdur, bir daha deneyeyim. Panathinaikos'a gidiyor. Hah, oldu bu sefer. Panathinaikos'a gidiyor diye bir haber patlattı. Arkasından da Ertuğrul Özkök Fatih Terim'i aramış ve ilk kez Fatih Hoca Ertuğrul Özkök'le konuşmuş ve demiş ki evet gidiyorum. Şu anda yoldayım ve yarın sabah da idmana çıkacağım. Bu arada ben Selanik'teyim ve hani böyle dedim ki ya ben de atlasam ve gitsem ve e, yarın o idmanı çekebilsem mi acaba, bir görüntü alabilir miyim falan diye böyle kendi kendime bir gazetecilik heyecanı yaptım. Sonra da Yağız'ı aradım, Yağız Sabuncuoğlu'nu. Dedim ki şu hikayenin aslını faslını bize bir anlatır mısın? Kendisi de e, şu anda ayağı kırık olduğu için kendi yayınlarını da yapamıyormuş, stüdyoya gidemiyormuş. Ama dedi ki seve seve size telefonla bağlanırım ve şu anda ben de Yağız'ı arıyorum. Çünkü çok ilginç bir hikaye bu. E, kendisi anlatacak bize hikayeyi. Umarım duyuyordur çünkü bu saatlerde arayacağımı söylemiştim. Eee, bir buçuk senelik bir anlaşma sağlamış. Eee, aslına bakarsanız anlaşma dün İstanbul'da yenen bir yemekle, eee, mümkün olmuş. Bir süredir zaten konuşuluyormuş. Bu arada hatırlatalım, Panathina-, Panathinaikos sadece bir futbol takımı değil. Aynı zamanda bir de, eee, basket takımları var ve o basket takımları da, eee, Ergin Ataman tarafından yönetiliyor. Yani ge-, orada da bir teknik, e, direktör var, Türk teknik direktör var. Anadolu Efes'in, Anadolu Efes'e şampiyonluk getiren koçuydu biliyorsunuz Ergin Ataman. E, ve o da Panathinaikos basket takımını yönetiyor. Şimdi de Panathinaikos'un, e, futbol kulübünün başına bir Türk gidiyor. Panathinaikos'un bu arada hesabına baktım. Bir daha bakalım. Acaba bir duyuru yapmışlar mı diye. E, şöyle göstereyim. Panathinaikos'un, e, şeyi bu. Resmi sayfası bu. Futbol kulübünün sayfası bu. Bir de ayrıca kendilerine ait bir basketbol, e, e, kulübünün, e, sayfaları var. O da zaten Ergin Ataman, e, orada. Ama Fatih Terim'le ilgili bir duyuru yaptılar mı acaba diye merak ettim. E, Yağız duymadı. Bir daha deniyorum o yüzden. E, umarım açar. Çünkü çok enteresan bir hikaye gerçekten de ve haberi veren de, e, Yağız Sabuncuoğlu oldu. Şimdi de Fatih Terim meselesi konuşuluyor. Tabii şöyle de yorumlar yapıldı. Yani, e, kendisiyle ilgili bir şey vardı, büyük bir dosya vardı. E, bu dosyadan uzaklaşmak adına mı acaba, e, gidiyor Panathinaikos'a diye. E, o kadarını biz tabii öyle bir şey okuma yapamayız. E, niyet okuma yapamayız ama uzun zamandır zaten o dosyada farkındaysanız frene basılmıştı. Seçil Erzan dosyasından bahsediyoruz. Önceleri Fatih Terim Fonu diye deniliyordu. Arkasından Fatih Hoca bir açıklama yapmıştı ve ne alakası var ben de mağdurum demişti. Ama dosyada, e, çok da fazla adı geçmeden son dönemde, e, resmen dosyanın adı da unutulmuştu ve Seçil Erzan Fonu'na, e, dönmüştü. Bir daha arayalım. Hay Allah ya. Eğer Yağız'a ulaşamazsak çok, e, Asgari ücret, e, açıklandı mı? Öyle mi? Bir bakabilir miyiz? Asgari ücret mi açıklanmış arkadaşlar o arada? Yok vallahi ben, e, arıyorum arıyorum ama Yağız'a ulaşamıyorum. Görmüyor büyük ihtimalle. Tüh. Oysa ki de sözü vardı. Neyse, ne yapalım? Yapacak bir şey yok.